Bir diğer kısım uydular ve Kepler kanunları.
Evet.
Uyduların hızı, periyodu.
Evet, uyduların hareketi üzerinde hareket yaparken ne olacak?
Vay be.
Belli bir hızı olacak. Doğal olarak da dolanımı da yaparken bir periyodu olacak.
Hı hı.
Biz şimdi bunları hesaplamaya çalışacağız. Bilmiyorum neye gerek. Şimdi bakalım.
<laughs> Ne demek niye gerek?
<laughs> Ya hocam
Yarın öbür gün Ay'a gittin. Kalırsan orada ne yapacağım? Bilmen lazım hız ne zaman atlayayım dünyaya gideyim.
atlayacağım aydan.
Düşünme.
Nasıl bir şey? <laughs> Beni bayağı bir saf gördün galiba sen.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Şimdi diyelim ki bir uydu gezegenin etrafında ne yapıyor? İşte dünyanın uydusu olsun. Dünyanın uydusu ne diye <laughs> soracağım. Ay. Bunu da hocam şimdi şey geldi bize. Ha, aklıma gelmiş ki ben bugün hep bir şeyler ekliyorum. Ee, bize yeni bir konu eklendi biliyorsunuz. Bize yeni bir ünite geldi. Dünya, işte gezegenler, ay, uydular. Bunlarla ilgili bir konu var. Bununla ilgili de çok fazla soru geliyor. Sırf bunun için yeni bir kitap almanıza gerek yok arkadaşlar. Biz zaten bunları anlatacağız. P D F olarak da sitede olacak. Onları bizden temin edebilirsiniz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onları çünkü ben bayağı bir araştırdım tam müfredatın neresine ne kadarına girildiğini. Onlarla ilgili güzel bir çekim yapacağız. Sakın sıkıntı etmeyin. Devam ediyorum. Ne yaptı? Dünyanın etrafındaki uydumuz, işte ayımız ne yaptı? Dönüyor. Bir V hızıyla dönerken.
Hı hı.
Dünya ile bunun arasında ne var? Bir çekim kuvveti var.
Çekim kuvveti.
Aynı zamanda bu dönüş yaptığına göre, dairesel hareket yaptığına göre bir merkez kaç kuvveti var.
Hı hı.
E, dengede olduğuna göre merkez kaç kuvvetiyle çekim kuvveti ne yapması lazım? Birbirini dengelemesi lazım.
Hı hı.
Şimdi merkez kaç kuvveti neydi? M V kare bölü R'ydi değil mi?
Hı hı.
O zaman ben M yerine dün, şey, uydunun kütlesini kullanıyorum. Uydunun dönüş hızı ve uydunun yarıçapını kullanıyorum. Çekim kuvveti için,
Özür diliyorum. Uydunun yarı çapı derken?
yani uydunun dönme eksenine göre yarıçapı. Şimdi dünyanın etra-, ha, dünya etrafına göre döndüğü için yarıçap olarak kastettiğim şey orada ekseninin yarıçapı.
Ha, dünya merkezine göre. Tamam. Tamam, şu uzaklık yani.
Aynen.
Tam merkez, evet.
Şimdi çekim kuvvetine bakarsam yer çekimi sabiti çarpı dünyanın kütlesi çarpı uydunun kütlesi bölü aralarındaki uzaklık, yani bu yarıçapın karesi diyebilirim.
Bu da şey gibi yükler arasındaki çekim kuvveti Q bir Q iki.
Aynen onu, aynen hepsi aynı zaten.
Biraz makro aleme taşımışız sadece.
Hocam zaten hepsi öyle. Elektrik, manyetizma hepsini kullandığımız genel olarak aynı şeyin, formülün değişik versiyonları.
Hı hı.
Şimdi merkezci kuvvetle çekim kuvveti birbirine eşit olacaksa bunları yazdım karşı karşıya. Sadeleştirmelerimi yaptım.
Hı hı.
Hız için nasıl bir ifade buldum? Yer çekimi sabiti çarpı dünyanın kütlesi bölü yarıçapın karekökü olmuş oldu.
Hı hı.
Yani ben burada neyi görmüş oldum? Uydunun dolanım hızının kendi kütlesiyle hiçbir ilgisi yok ama dünya kütlesiyle var. Şimdi diyoruz ki biz yine çembersel hareketi hızı ne demiştik? Çevreyi periyoda bölersem bulabilirim. E madem bunu bu şekilde eşitleyebildim, o zaman iki pi r bölü v'yi bu tarafa atarsam da periyodu bulurum. Yani bunları kendi arasında yerleştirebiliyorum. Periyot içinde ne diyeceğim? iki pi r bölü çizgisi hız diyeceğim. Bunu buraya koydum. Ne yapmış oldum? Periyodu bulmuş oldum. Bunu düzenlersem doğal olarak bu r'yi r kare olarak karekök içerisine koydum. Ters dönüp çıktığı için de burası karekök içerisine r küp olarak geldi.
Hı hı.
Bunu bir kere kendiniz çıkartırsanız anlayacağınızı düşünüyorum. Bu da bizim gezegenimizin periyodunu veren ifade.
Dünyada sabit bir gözlemci varsa, dünya etrafında yine sabit hızla dönen bir yapay uyduyu durgun olarak görüyorsa, yani o zaman ne yapacaktı? Demek ki kendi gezegenindeki dönüş hızıyla uydunun dönüş hızı aynı olmalı ki onu durgun olarak görebilsin, değil mi?
Hı hı.
O zaman diyoruz ki birincisi burada yapabileceğim yorumlar nedir? Dünya ile uydu aynı eksen etrafında dönmektedir. Doğal olarak açısal hızları da aynı olmalı ki ona göre onu aynı hızla gidiyor görsün. Dönüş hızı olduğu için açısal hızdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi dünyanın şöyle demedik mi? Dünya burada, işte uydu burada. Doğal olarak buradaki yarıçap, aldığımız yarıçap dünyanın yarıçapından daha büyük olmadı mı?
Herhalde yani yoksa üstünde olur.
Evet. Evet, o zaman ne olmuş oldu?
<laughs>
Daha büyük olduğuna göre biz açısal hızları da aynı olduğuna göre çarptığımızda uydunun çizgisel hızının gözlemcinin çizgisel hızına göre daha fazla olduğunu bulmuş oluruz.
Çizgisel hızlar daha fazla. Diyorum.
Evet, Kepler yasaları. Hocam Kepler kendi yaşadığı dönemde e, çok basit el yapımı teleskopla ne yapıyor? İşte gezegenleri gözlemliyor. Daha sonra bunları işte sayfalara döküyor. Bir şekilde daha sonra yasalaşmış oluyorlar. Şimdi diyoruz ki üç tane temel yasası var. İşte ilki nedir? Yörüngeler yasası diyoruz. Diyor ki güneş etrafında dönen tüm gezegenler eliptik bir yörünge izlerler. Yani gezegenlerin genel ortak bir özelliğidir.
Hı hı.
İkincisi de diyor ki güneş etrafında ne var? İşte gezegen dönerken burada birleştiren çizgiler çizersem diyor.
Hı hı.
Diyelim ki bu üç yılda ya da üç ne diyelim üç, üç ayda şu kadar yol geliyorsa bu da diyor bu kadar yol gelir ama yollar eşit olmamasına rağmen şu taradıkları alanlar birbirlerine eşit olurlar diyor.
üç ay diyelim. Eşittir.
O zaman ben buradan şu sonucu çıkartıyorum. Eşit sürede eşit alanlar taradıklarına göre güneşe yakınken hızı fazla olacak, uzakken ise hızı yavaş olacak.
Şeyde coğrafyada Serkan anlatmıştı. Ee, mesela Şubat ayının yirmi sekiz gün olmasının sebebi eksen eğiklikten dolayı güneşe yakın oluyoruz.
Hı.
Dünyamız güneşe yakın oluyor. Biz geniş açıyla aldığımız için kış oluyoruz o dönemde.
Hı hı.
Hızlı bir şekilde savunma vuv diye geçiyoruz güneşin.
O yüzden de kısa sürüyor.
Evet.
Hı.
Buradan da sevgili Serkan hocamızı öpücüklerle anıyoruz.
Güzel. Şey, ben o coğrafyayı... Vural Hoca aslında kendine çok şey katıyor burada değil mi hocam ya? Vallahi kıskandım şu an.
Beleşten özel ders. <laughs> Ne yapacaksam bu yaştan sonra.
Aynen öyle olmuş sizinkisi. İşte seneye derece yaparsınız.
Aha, kesin.
Çocuklar da öyle diyorlardı. Evet, üçüncü yasaya bakarsak bizim aslında en çok karşımıza çıkacak yasa üçüncü yasa. Çünkü biraz daha sayısal işlemlere girilen yasa. Diyor ki bütün gezegenler için yarıçaplarının küplerinin periyotlarının karesine oranı sabittir diyor. Yani yaklaşık olarak sabittir aslında. O zaman diyoruz ki güneşe yakın olan gezegenin periyodu küçüktür.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şuradan bakarsam bunların sabit olacağını düşünürsem yarıçapı küçük.
Hı hı.
Yarıçapı küçükse otomatik olarak aynı bölümü verebilmesi için periyodu da küçük.
Hı hı.
Uzak olanın ise periyodu büyük olur. Aslında oradan da şöyle düşünebiliriz. Çizgisel hız iki pi r bölü Periyot değil miydi?
Hı hı.
Şimdi yakın olanın periyodu küçük olduğu için otomatik olarak hızı ne olacaktır? Fazla olacaktır.
Yükselecek.
Doğal olarak yakınsa, güneşe yakınsa hız fazla, uzaksa da hızı az olacak.
Hız fazla. Uzaksa düşük.
Şimdi biz burada R olarak neyi kullanıyoruz peki? Çünkü ortalama bir değeri yok bu gezegen yörüngesinin. Çünkü şöyle e, güneş burada, bir şurada R var, bir de burada R var. Diyoruz ki bu minimum değeriyle en yakın olduğu değer ile en uzak olduğu maksimum değerin ortalaması alarak formülde kullandığımız yarıçap bu yarıçaptır diyorum.
Hı hı.
Bu durumda o zaman şöyle bakarsam bu güneş etrafında gezegen A noktasından B noktasına giderken ne oluyor? Şimdi yarıçapı artıyor. I'yı hatırlayalım. Yarıçapı artarsa mesela şurada ne oldu? Otomatik olarak eylemsizlik momenti arttı. Eylemsizlik momenti artarsa ne oldu? Açısal hızı azalmış oldu.
Hı hı.
Şimdi çizgisel hızı düşünürsem açısal hız çarpı yarıçap değil miydi?
O da azalır.
Bu azaldığına göre çizgisel hızım da ne olmuş oldu? Azaldı. Gezegenlerin hepsinin zaten açısal momentumu koruma eğilimi var. Dünyada buna dahil olmak üzere. Doğal olarak ne dedik? Eylemsizlik momenti artar dedik çünkü yarıçapı artar dedik.
Artar. I eşittir M R'de R artmıştı.
Merkezcil ivmesini de şöyle düşünelim. V kare bölü R idi, değil mi? O zaman V azaldığına göre karesi de azaldı. Otomatik olarak merkezcil ivmem de azalmış oldu. E, hızım azaldığına göre kinetik enerjim zaten azaldı.
Hı hı.
Hızdan dolayı. E, doğal olarak da diyoruz ki toplam enerjisi sabit olacağına göre nesi arttı? Potansiyel enerjisi de artmış oldu.
Potansiyel.